Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni başlayanlar için sinek kanadı çalışması yapacağız. Evet, yaptığım zürafadan geriye dönüyorum. İpimi üstüne aldım. Ee, çift ipimi de bir kez doladım. Geriye doğru döndüm. Buraya küçük bir tane pırpır yapacağız. Bu ipimiz üstte kalacak arkadaşlar. Onu ellemeyeceğiz, dokunmayacağız. Bu çift olan ipimizi alttan bir kez doladık. Elimizle şöyle parmağımıza şekil vererek buraya küçük bir tane pırpır yaptık. Üste doğru çıkacağım. Bu tek olan ipimizi iğnenin üzerine doğru doluyoruz bir kez. Çift olan ipimizi alttan bir kez doladık. Yukarıya doğru çıktık. Tekrardan başladığımız yere geri batacağız. Bu ipimizi ellemeyeceğiz. Bu üstte kalacak. Alttan bir sefer doladım. Biraz bol vererek ipimizi, evet, şöyle bir sinek kanadı yaptık. Tekrardan yukarıya doğru battım. Bu tek olan ipimizi iğnenin üzerine attık. Çift olan ipimizi alttan bir kez doladık ve çektik. Tekrardan aşağıya doğru başladığımız yere iğnemizi battık. Bu tek aşağıya doğru inerken bu tek ipimizi ellemiyoruz, dokunmuyoruz ona. Çift olan ipimizi alttan bir kez doladık. İpimizi hafif bol vererek bu şekilde çektik. Tekrardan yukarıya doğru battım. Yukarıya batınca tek olan ipimizi üstten bir kez doluyoruz. Çift olanı alttan bir kez doluyoruz.
Tekrardan başladığımız yuvaya geri döndük. Evet hanımlar, bu şekilde. Hemen dibindeki zürafaya batacağız. Bir kez doladım, çektim. Diğer zürafaya geçiş yaptım. Bir kez doladım, çektim. Şimdi buradan geriye doğru döndüm. İpimi üstten doladım. Tek olan ipimi. Evet, geriye döndük. Buraya küçük bir tane pırpır yapacağız. İçerisine batıp ipimizi yukarıya alacağız. Tek olan ipimizi iğnemizin üstünden atıyoruz. Çift olanı alttan bir kez dolayıp yukarı doğru çektiğimizde ipimiz üste çıkıyor arkadaşlar. Tekrardan başladığımız yuvaya geri döndük. Aşağıya inerken tek olan ipimize dokunmuyoruz. Çift olan ipimizi alttan bir kez doladım ve çektim. Tekrardan yukarıya doğru çıktım. Tek olan ipimi üstten bir kez doladım. Çift ipimi alttan dolayıp, evet, bu şekilde aşağıya doğru indim. İpimizi yukarıya alırken tek olan ipimizi iğnemizin üzerinden, çift olan ipimizi iğnemizin altından dolayıp çekiyoruz arkadaşlar. Mantığımız bu.
Aşağıya inerken tekli ipimize dokunmuyoruz. Hemen dibindeki zürafaya batıyoruz. Bir diğer zürafaya battım. İpimi alttan bir kez doluyorum. Evet, bir diğer zürafaya geçiş yaptık. Buradan geriye doğru döneceğiz. Tek olan ipimizi üstten, çift alttan atıp geriye doğru döndük. Evet, bu kadar bir pırpır yeterli sinek kanadı için. İpimizi üste aldım.
Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Sinek kanadı yapmasını bilmeyen arkadaşlar için, öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için. Beni sol üst köşeden takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Videolarıma beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.